Ve merhaba arkadaşlar. Bugün ortalık karışık. Biliyorsunuz C H P il başkanlığında İstanbul'da sıkıntı var. Öğlene kadar Dof Robotik halka arzının sonuçları gelmemişti. Öğlen saatlerinde birkaç saat önce sonuçlar geldi. Biz de sizlerle paylaştık. Aslında beklediğimizin altında bir talep gelmiş. Ama şöyle baktığımızda aylar sonra gelen bir şirket halka arzında beklenen güzel bir durum oluştu. üç yüz kırk üç bin kişi katıldı. Kişi başı ortalama elli iki lot dağıtım oldu. İsteyene, daha fazla isteyene seksen lota kadar dağıtım gerçekleşmiş. Hatta yorumlarda, sosyal medyada bize de bu bildirim yapıldı. Ben daha fazla aldım, yetmiş lot, altmış beş lot aldım diyenler de var. Arkadaşlar toplamda üç nokta bir kat talep gelmiş. Güzel olmuş. Yüksek başvurulu iki bin sekiz yüz altı kişi başvuruda bulunmuş. Kurumsala da yüz elli kurum katılmış kurumsal dağıtımda. Şimdi iadeler ne zaman yapılacak? Bütün dağıtımlar ne zaman gerçekleşecek? Bugün peyderpey özellikle ilk önce daha önce sizlerle paylaşmıştık. Şurada hap bilgilerde konsorsiyum liderlerinin dağıtımları gerçekleşecek. Yatırım finansmanın şu an dağıtımları gerçekleşiyordur. İş Bankası'na ben az önce baktım. Henüz dağıtım gerçekleşmedi arkadaşlar. İlk önce onlar gerçekleşecek. Sonra peyderpey diğer bankalarında dağıtımlar gerçekleşecek. İadeler. Farz edin ki yüz lot başvuru yaptınız, yüz elli lot başvuru yaptınız. Bu iadelerin hepsi yavaş yavaş lotlar dağıtıldıktan sonra hesabınıza yansıtılacak arkadaşlar. Halka arzlara daha önce katılmamış kişiler varsa eğer, bireysel eşit dağıtımlarda iadeler hemen yapılmayabiliyor. Bir miktar uzun sürebiliyor. Ama en fazla bir gün sürer. Tamam eşit dağıtımlarda hemen anında hesabınıza yansır. Sanki bir hisse satın almışsınız gibi, alt tuşuna basmış gibi hemen hesabınıza yansır ve iadesi de, kalan parası da hemen hesabınıza yansır. Bu bireysel eşit dağıtımda bir miktar iadeler için bekleyebiliriz. Onun için aceleci olmaya gerek yok. Dediğimiz gibi kaç kişinin tavan tablosunu da videosunu sizlerle paylaşacağım. Bu tabloyu oluşturduk. Bu da videosu da gelecek sizlere arkadaşlar. Ama öyle ahım şahım bir tavan beklemiyorum. Niye diyeceksiniz? Ortalık zaten siyasi olarak karışık. Ama taban da beklemiyoruz. Umuyoruz şöyle iki üç tavan, dört tavan görürsek çok güzel olacak, çok iyi olacak. En azından Dof Robotik'te aylar sonra gelen bir halka arzın başlangıcında bizce bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının yavaş yavaş ya borsa kumar değil. Artık bakın bir sürü olay oldu, sıkıntılar oluyor, halen siyasi söylemler var ama bunun karşısında borsamız az da olsa ayakta durabiliyor. Halka arzlarda yavaş yavaş hani damla kenti saymazsak Hatta şöyle bakalım. Kırmızı rakamlar yine bizi karşılıyor. Akşam kapanışına döner bakarız. Vişne Madencilik artı dört nokta doksan beşte. Oo, tabanımız çok. Bin bin tabanı olmuş. Tabana yakın. Başka? Tabana yakın var. Koç Metalurji eksi beşlerde. Umuyoruz toparlanacağız. Umuyoruz toparlanacağız. Artık yani siyasi söylemlerden uzak bir borsa izlemek istiyoruz. on bin dört yüz kırk dörde kadar sarkmışız arkadaşlar. Vay be. Özellikle bu il başkanlığı önünde yüzlerce polisin bulunması, orada ne yazık ki C H P'lilerin ne yazık ki hani sanki birbirine düşmüş gibi, neyse çok da siyasi söylemde bulunmayalım. Biz hesabımıza, kitabımıza bakalım ama ne yazık ki borsamızda siyaset çok ilgilendiriyor arkadaşlar. Umuyoruz toparlanacağız. Umuyoruz artık yavaş yavaş halka arzlarla borsamızda ufak ufak uzun vade yatırım yapmak isteyenler için bebek hisseler de gelecek. Biz de buradan paylaşacağız. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.